Farklı nedenlerle mi tüpbebek, tekrarlayan tüpbebek başarısızlığı ortaya çıkıyor? Şimdi burada hem kadın faktörü var hem erkek faktörü var.
Hı hı. Evet. Evet.
Aslında yani sadece tek bir kişi neden olmuyor bu duruma bazen de.
Değil. Olmuyor.
Hocam biraz nedenlerini konuşalım. Hocam evet.
Kadınlarla ilgili eğer başlamak gerekirse, kadınlarla ilgili öncelikle kadın yaşı yumurta kalitesini çok belirliyor demiştik.
Önemli dedik. En önemli faktörlerden biri.
Evet. Bunun dışında, kadının yaşının dışında, kadın yaşı genç olmasına rağmen yumurtalık rezervi az olabilir. Yumurtalık rezervi, kadınların yumurtalıklarındaki yumurta sayısı anne rahmine düştüğünün 5. ayından itibaren belirleniyor. Daha önce de söylemiştim. Ve orada bir depomuz var. Benzin deposu gibi düşünebilirsiniz. Toplam ortalama 400 bin yumurta olması beklenir bir kadında. Eğer ailesinde genetik olarak erken menopoz öyküsü yoksa, annesinde, teyzesinde, kız kardeşinde erken menopoz öyküsü olanların maalesef %60'a yakın kendilerinde de böyle bir risk olabilir.
Yoksa.
Menopoz demek istemem ama adetten kesilme süreci başlayabilir. Eğer siz 400 bin yumurtayla hayata başlamadıysanız, 200 binle başladıysanız 30'lu yaşlarda bu sefer yumurtalarınız azalmaya başlıyor ve azalmış yumurtanın etkisi normalde 40 yaşındaki kadın gibi olmaya başlıyor. Bu sefer 30 yaşında da azalmış yumurta rezervi, azalmış yumurta kalitesini beraberinde getirebiliyor ve bu durumda tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları 35 yaşından önce de olabiliyor.
Ve yine yani çünkü ürün kalitesiz.
Evet, yumurta sayısı azlığı.
Yumurta sayısı az
Bunu tespit etmek için ne yapıyoruz? Bu konuda deneyimli bir kadın doğum uzmanı, bir tüpbebek uzmanı baktığında %95'e yakın yumurtalıklardaki yumurta sayısından azalmış yumurta rezervini anlayabiliyor. Veya antimüllerian hormon denen bir hormonumuz var, onunla da anlayabiliyoruz. Burada önemli olan işte yumurta sayısını rutinde hepimiz kadın doğumcu olarak saymayı iyi kötü artık herkes yapmaya başladı. 5'in altındaysa yumurta sayımız azalmış yumurta rezervinden bahsediyoruz. Bunun beraberinde de tekrarlayan tüpbebek başarısızlıkları maalesef artıyor.
gelebiliyor.
Çünkü vereceğimiz embriyo sayısı sınırlanmaya başlıyor.
Düşüyor.
Evet.
Belki 5-6 tane yapacakken 2'ye 3'e düşüyor.
Yani evet, toplamda biz 10 embriyo elde etmek istiyoruz.
Evet, öyle mi? Böyle bir sınır var hocam.
Evet, ama yani 3 tüpbebek uygulamasında eğer bunun altında kaldıysak zaten yumurta sayısı azlığı var anlamına geliyor.